Evet, merhabalar. Bugün çok özel bir gün. Çünkü hep çalış çalış diyoruz. Evet, çalışırken de dinlenmek gerekiyor. Bugün pazar, günlerden 4 Ekim 2020. Bugün Antalya'dan ailemle, eşim Nurcan ve kızım Nergiz'le beraber Antalya'nın dışına şöyle bir seyahat etmeyi planladık. Çok güzel, benim memleketim olan Elmalı'ya gideceğiz. Elmalı'dan da oranın çok güzel bir yaylası var. Gömbe yaylası var. Oranın da güzelliklerini sizlerle paylaşacağız. Evet, devamı gelecek. Eşim ne diyeceksin?
Güzel bir gün olacak. Sizinle anı paylaşmayı düşünüyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Nergiz?
Ben de çok heyecanlıyım bir yere gideceğimizi yön düşünmedim. Bir de nehirler var. Benim oynayacağım.
İlk defa göreceğin yerler. Tamam efendim, görüşeceğiz inşallah. Burası Antalya'nın Kepez bölgesindeki çıkış kavşağı. Buradan yollar işte Ankara, İstanbul yönüne ve İzmir yönüne ayrılıyor. Biz İzmir yönüne gideceğiz. Buradan sola doğru görüyorsunuz karşıdaki tabelalar. Direkt gittiğimiz zaman Ankara istikametine, İstanbul istikametine, sola gittiğimiz zaman ise İzmir istikametine gidiyoruz. Biz İzmir'e doğru gideceğiz. Yani Elmalı tarafı, Kokteli tarafı. Bak gördüğünüz gibi Kokteli, Fethiye, Denizli istikametine gideceğiz. Buradan hep ormanlık alanlar var. Antalya'mız çok güzel. Gerçekten buranın nem oranı bir önceki sıfır deniz seviyesinden daha az. Daha iyi yaşanır halde. Gözde yeri burası. Burası biraz kalabalık olur. Şimdi sağa doğru devam edeceğiz. Buralar Antalya'nın turistik kenti, turistik bölgelerinin bir tanesi. Güzel çamurlar. Burada güver uçurumdaki yerler var. Orman çok güzel. Havası buranın bak güver uçurumu diyorlar. 3 kilometre buraya. Yani turistlerin çok geldiği, ayrıca yabancıların da para karşılığında av turizminin izin verildiği yer burası. Yurt dışından, İngiltere'den, Avrupa'dan, Amerika'dan buraya avcılar geliyor. Gördüğünüz dağlarda Buralarda yabani keçiler var. Sadece keçi avlamak için geliyorlar. Her buldukları keçi için de devlete döviz veriyorlarmış. Tabii biz buna karşıyız ama yapacak bir şey yok. Bu politika. İngiltere'de adam keçiyi vurmak için, dağ keçisini vurmak için buraya geliyor, kamp yapıyor. Öldürüyor. Ve o bile işte İngiltere'ye para bırakıyormuş. O bana göre orman olsun o para. Yani bu nasıl anlayış anlamıyorum da kendi ülkemizde olmaması gerekiyor ama yıllardır bunlar oluyor. Çok güzel yerler. Ne dersin Pınar Hanım?
Bence de çok güzel. Oksijeni bol.
Evet, oksijen bassan ormanın eşsiz güzellikler var. Ama işte bazı bu güzel ormanın içerisinde de yine maalesef taş ocakları yapmışlar. Mermer ocağı yapmışlar. Ormanlar mahvoluyor ya. Mahvoluyor. Anlamıyorum yani nasıl bunları öyle ki öyle yerler var ki orman vasfı değil diye belge veriliyor. Enteresan bir şey yani ormanın içine orman vasfı yok diye belge de veriliyor. Bu tabii ki uzmanların bileceği bir şey. Bu belge çekiyor. Ben de merak ediyorum yani böylesine bir alana burası orman değil mi? Şimdi bizim bildiğimiz bu ağaçlar orman değil mi? Ha, burası orman vasfı değil diyor. Benim bildiğim orman vasfı olmaması için evet ağaçlar olmayacak, kayalıklar olacak, taşlarla çevrili olacak, orada hiçbir şey yetişmeyecek, orman vasfı olmayacak. Böyle yerlere verilmesi gerekiyor ama ruhsatlar ama işte öyle değil. Maalesef biraz sonra görürsünüz. İyi şeyler değil. Ben size iyi şeyler konuşmak istiyorum. Şu güzellikten konuşmak istiyorum. Şu dağlardan, Torosların tepelerini görüyorsunuz. Müthiş yerler. Doğa güzellikleri. Burada da kışın böyle sonbahar, ilkbaharda mantar toplaması olur. Yağmur yağdığı zaman çam ağaçlarının dibinde mantar toplamaya giderler insanlar. Buranın mantarı biliyorsunuz protein kaynağı. Doğal. Kışın bahara doğru falan ya da sonbaharda böyle yol kenarlarında çıntar dediğimiz mantarları satarlar toplayan köylüler. Doğaldır onlar. Bu ileride şöyle sol tarafta da yine tarihi bir şehir kalıntısı var. Ülkemizin her tarafı tarihi açısından yani Anadolu'muz her yönüyle birçok milletlerin geçtiği, yaşadığı, devletlerin kurulduğu, kalıntıların olduğu büyük bir ülke. Ama işte burada da var. Çok termosos dediğimiz eski yerleşim birimleri. Mümkün olduğunca koruma altına alınmaya çalışıyor ama maalesef tam Diyemeyiz. Burada Termesos eski bir yer. Sağ tarafta Karain mağarası gözüküyor. Her taraf tarihi yerler. Görmenizi tavsiye ederiz. Biz gördük buraları. Burada ben Termos'u gördüm ama herkes görmedi sanıyorum. Bir zamanda Karain'i falan inşallah ailecek her görürüz ülkemizde.
Evet, kesinlikle gezilmesi gereken yerler.
Ülkemizi tanımamız gerekiyor. İşte Termos da burada dağın tepesinde. Gideceğimiz yer Elmalı değil, Elmalı'ya geçeceğiz ama Elmalı ilçesine bağlı değil, Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Gömbe kasabası diyorlar. Uçarsu, orada size hikayesi anlatacağım. Uçarsu hikayesi var. Onu size anlatmaya çalışacağım. Hikayesi çok ilginç. Uçarsu dediğimiz yer çok güzel bir suyu var ama eski güzelliği şu anda kalmadığını duyuyoruz. Göreceğiz. Eski güzelliği halen var mı yok mu ona bakacağız. Sağ tarafta taşlar çekilmiş. Bak, bak, bak. Sağ tarafı Küçük. Şu sağ tarafı çok güzel. Evet. İşte buralara gördüğünüz gibi ne diyorlar? Orman vasfı yokmuş. Şuna bakın. Ormanın içindeki yerde orman vasfı yok diye veriliyor ve çamların üstüne toza bakın. Doğaya bakın, doğaya. Şu hale bakın. Ne hale getiriyorlar. Orman vasfı yokmuş. Ve taş ocakları bu. Sadece bu değil. Çok var burada. Çok. Antalya güzel Antalya'nın. Her tarafında bunlar çok. Hep söylüyoruz. Yetkililer bunun en iyi bilenlerdir. Ama maalesef ben de şaşırıyorum. Neden böyle yerlerde ruhsat veriliyor? Taş ocakları, mermer ocakları yapılıyor. Ormanların olmadığı yerde yapsan yasaları böyle. Evet, önce Koklutepe'ye bakacağız. 30 kilometre kaldı. Sonra oradan Elmalı'ya geçeceğiz. Merhabalar tekrar. Şu anda Elmalı'dayız. Elmalı Antalya'ya 120 kilometreydi. Şu anda yeni geldik buraya. Benim memleketim Elmalı. Elmalı çok eski bir yerleşim yeri. Gördüğünüz gibi dağların eteğine kurulmuş. Altta da ovalar var. Elmalı Ovası diyoruz biz. Biraz sonra oraya gideceğiz. Elmalı'nın tanınmasına bakarsak eğer tarihi çok fazla ama Atatürk'ün Cumhuriyet tarihinde, Cumhuriyet kurduktan sonra İşte İslamiyet'i Türk halkının rahat anlayabilmesi için Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmesi için bir kişi arıyor ve Türkiye'de de Anadolu'da en güvenilir olarak da Elmalılı olan Hamdi Yazar Efendi buluyor. Evet, Elmalılı Hamdi Yazar Kur'an-ı Kerim'imizi Türkçe'ye çeviriyor. Dolayısıyla Kur'an'ımızın daha iyi anlaşılmasını sağlıyor. Yani Elmalılı Hamdi Yazar'ın memleketindenim. Bunun için de gurur duyuyorum. Çok anılarım var burada. Ortaokulu burada okudum. Yani yaşım, Nergiz yaşı 12. Nergiz gibiyken ben Elmalı'ya geldim köyden. Babam Elmalı'ya getirdi. Bu yaşta, düşünün, bu yaşta babam bana bir oda tuttu. O odada bıraktı gitti. Ve o yaşta kendi yemeğimi kendi yaparak ortaokulu bitirdim. Bir tarih bakıyorum 1972. 1972'de burada ortaokul okudum. 76'da da buradan gittim. Ankara'ya gittim asker okula. Düşünün kendim bu yaşta bu imkanlarla kendim okuyorum. Çağımızda bu yaşta çocuğumuzu asla bırakamayız. Düşünebiliyor musun? Bırakamayız. Elmalı özellikle elması adı üstünde çok meşhur. Üzümü çok meşhurdur buranın. Gezmenizi, görmenizi tavsiye ederek devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar diyoruz. Kızım bir şey diyeceksin.
Ben buraya çok geldiğim için çok mutluyum.
İlk defa geliyorsun.
Evet, ilk defa geldim.
Babanın memleketine ilk defa geliyorsun. Merak ediyorum tabii ki. Şimdi gezeceğiz inşallah. Evet. Teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. <laughs> Evet, tekrar merhabalar. Akçaeniş. Akçaeniş efendim benim doğduğum yer, köyüm. Köyüme geldim. Çok mutluyum. Ailemle beraber geldim. Herkes kızım ilk defa benim köyümü görecek. Onlara ilk defa yıllar oldu. İnşallah göreceğiz. Akçaeniş köyü, Elmalı'nın 52 tane köyü vardır. Bunların içerisinde en çok okuma yazma yüksek olan, yüksek tahsil görenlerin bulunduğu bir köydür. Genelde bizim köylüler okurlar ve hepsi Atatürkçüdür, <laughs> Cumhuriyetçidir ve Atatürk'e bağlıdır. Aynı zamanda okumayı çok seviyorlar. Köyümüzden hukukçular var, mülki idare amirleri var, vali bile var, kaymakamlar, efendim işte savcılar, hakimler, devlet idaresinde çok insanlar yer aldılar. Okumayı dediğim gibi çok seviyorlar. Bizim dönemde de okumalar oldu. Biliyorum çünkü ilkokulu burada bitirdim. Benim ilkokulu okurken neredeyse 60'lı 70'li yıllar diyelim. 60'lı yıllar, 69 herhalde 68-69 yıllarında bizim ilkokulda 5 tane sınıf vardı. 1, 2, 3, 4, 5. sınıf ama 7 tane sınıf vardı. Yani o kadar okuma talebi çok fazlaydı ama şimdi tabii ki büyük göçler var köyümüzde. Evet, bundan sonra Mutluyuz. Buraya şu anda bugün iş yerimizi ziyarete geldik. Bize rahmetleri bize burada. Onları da ziyaret edeceğiz. İnşallah dua edeceğiz. Allah dualarımızı kabul eder inşallah diyoruz. Evet. Evet. Nihayet Gömbe'ye, Uçarsu, Acıgöl'e geldik. Bugünkü son durağımız burası. Burası deniz seviyesinden 1500 metre yükseklikte bir göl. Buz gibi suyu var. Buranın hikayesi yukarıda hemen şu tepenin arkasında bir su kaynağı var. O su kaynağı kışın dağın öbür tarafına akarken yazın Elmalı Ovası'na akıyor. Allah'ın hikmeti işte. Yani çünkü kışın Elmalı Ovası'na akarsa sel olacağını düşünüyor insanlar. Bunun tabii ki bilimsel verilerin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Onun için Uçarsu bölgesi diyorlar buraya. Uçarsu bölgesi. Oradan yine dağın altına çıkan su kaynağı burası. İçiliyor. Buz gibi suyu var. Burada buraya özgü bir tepsi kebabı var. Şimdi onu yaptırdık. Burada bu havada ailecek onu yiyeceğiz. Canım o tepsiyi açar mısın şöyle bir? Onu gösterelim bu arada. <laughs> Seni göstermiyorum. <laughs> Tamam, çekiyorsun şu anda. <laughs> Evet. Oldukça yüksekte geldiğimiz yer. Biraz sonra sizi Elmalı Ovası'nı göstereceğim aşağıyı. Elmalı Ovası göstereceğim. Burası bulunduğumuz bölge. İşte, temiz hava. Oksijen çok bol. İnsan kendini iyi hissediyor böyle. Ve kebabı da şimdi onu da göreceğiz. Burada aşağıda Gömbe'de yaptırdık. Eğer buralara yolunuz düşerse Gömbe'ye geldiğiniz zaman mutlaka fırında, tepside kebap yaptırın. Çok farklı, buraya özgü keçi var. Davar derler bu yöresi olarak. Keçi etinden yapılmış böyle garnitür, müthiş bir yiyecek yer göstereyim size. Evet, buraya özgü müthiş bir kebap. İçinde etler parçalanmış, sarımsak, işte soğan, patatesle beraber. Bu tamamen 1,5 saat fırında pişiyor. Evet, biraz sonra bu tabii bunu ailecek afiyetle götüreceğiz. Mutlaka Gömbe'ye geldiğiniz zaman bunu, böyle bir kebabı mutlaka yiyin. Çünkü hepsi organik, doğal. Bundan kendinizi iyi hissedeceksiniz. Evet, biraz sonra devam edeceğiz. Yemeğimizi yiyelim, devam edeceğiz efendim. Teşekkür ederim. Evet, burası dediğim gibi deniz seviyesinden 1550 metre yüksekliğinde dağların ortasında bir göl. Evet, Yeşil Göl diyoruz.
Çok güzel, buz gibi suyu var. Şöyle bakalım dağlardan. Burası da soğuk tabii, şu anda çok soğuk. Biz üşümeye başladık. Güneş dağın arkasına gitti ve burası da soğudu. Buz gibi oldu. Burada yürüyerek gidiliyor. Bu Yeşil Göl'e. Biraz önce oradaydık. Şöyle çıkarsak. Evet. Yeşil Göl'ü gördük. Hemen hemen dağın hemen ortasında suyu içiliyor. Buz gibi. Buz gibi suyu var. Evet. Şöyle bakalım. Şu dağın eteğinde çok yüksekte mis gibi hava. Şöyle şimdi buradan bakalım Elmalı Ovası'na. Evet. <laughs> Takip edin. <laughs> Evet. Güzel mi böyle? Şu anda üşüyorum. Gerçekten üşüyorum. Çünkü güneş battı. Bugün 4 Ekim 2020 Pazar demiştik. Burası aşağısı bak güneş var. Orada belki de hava iyi ama burası çok soğuk şu anda. Bunu yaşamanızı isterdim. Aslında ülkemiz her yönüyle zengin. Burası da gezilecek, görülecek yerlerden bir tanesi. Gömbe, Aşağılı Kasaba ve Elmalı Ovası uzanıyor bu plato içerisinde. Deniz seviyesinden de yine 1000 metre civarında aşağısı. Burası da 1500 metre civarında. Evet, şuradan bakın şu dağın hemen şundan açtığımız zaman şu karşıdaki tepenin karşı eteğinde kayanın ortasında su akıyor. Bu su yazın bu tarafa akarken kışın dağın arkasına akıyor. Hikayesi öyle. Çünkü eğer o su, bunu bilimsel olarak falan açıklayamadılar bildiğimiz kadarıyla. O su kışın da akarsa eğer bu ovaya sel olur diye arka tarafa akıyor. Yazın ön yönüne dönüyor. Yazın, kışınsa arkaya akıyor. Böyle bir hikayesi de var. Uçar su diyorlar buraya. Uçar su ve Yeşilgöl, Gömbe. Antalya'ya geldiğiniz zaman herkes size burayı anlatır. Güzel yer. Gelmenizi Görmenizi tavsiye ederim. Kızım Nergis, beraberiz. Her zaman söylüyorum, bizi takip edin.
Evet.
Kanalımıza abone olun. Unutmayın, size güzel yerlerden bahsedeceğiz. Şimdiye kadar hep sağlıklı yaşama ve yaşlanma sektöründen bahsettik. Network marketten bahsettik ve şimdi de bugün de gezimizden size bahsettik. Zaman zaman size bu gezilerimizden bahsedeceğiz. Yurt içi, yurt dışında da sizlere bahsedeceğiz. Kızım Nergiz'le de buraya ilk defa geldik.
Evet. Manzarası bu arada çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve burası çok soğuk.
Ailece
Ayrıca gelmeye karar verdik.
şu anda buz gibi.
Evet.
<laughs>
Benim de burnum zaten akıyor.
Üşümeye başladık ve şimdi arabaya gideceğiz. Artık aşağı ineceğiz. Evet, dediğim gibi bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. İki kanalımız var. Kızım ve ben. Nero NTS, Musa Metin kanalları. Lütfen takip edin. Siz de buraları görmüş olursunuz bizimle beraber diyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Görüşmek üzere.